Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu işlem ağır bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömeceksiniz. Bu kağıdı toprağa gömdükten sonra on beş yirmi gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskalar tamamen bozulacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye, öncelikle sorunuzun ne olduğuna bakalım, ona göre bir yol izleyelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizi. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer vücudunuzda farklı farklı lekeler çıkıyorsa sürekli, bunların ortadan kalkması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Öncelikle burada nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp telefonunuzda bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Çıktıyı aldıktan sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi gün içinde vücudunuzda çıkan lekelerin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere öncelikle bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki sorun, problem neyse bunların nereden kaynaklandığını, ne şekilde geldiğini öğrenelim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından arkadaşlar.